Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere evde biraz irmiğiniz varsa yapabileceğiniz harika bir tatlı tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbetinde 2 su bardağı toz şeker kullanıyorum ve 2 su bardağı su ilave ederek şerbetini önceden hazırlayalım. Mutlaka şerbeti soğuk olması gerekiyor. Şerbeti soğuk kullanacağız. Soğuduğunda daha kıvamlı, böyle ağdalı bir şekilde olacaktır. Mutlaka tatlılarınızın şerbetini önceden hazırlayın ki kıvam alsın. Şöyle iyice karıştırdım. Şeker de eridi gördüğünüz gibi. Ve artık kaynamaya başladıktan sonra bu şekilde bir tane limon dilimi suyu ilave ediyorum. Mutlaka limon ekleyin, ağdalaşması için çok önemlidir. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kadar kaynatalım ve soğumaya bırakalım. Ben şerbeti 4-5 saat öncesinde hazırladım ve soğudu. Geçelim tatlımızın yapımına. 2 tane yumurta kullanıyorum. 1 çay bardağından 2 parmak eksik toz şeker ekledim ve iyice çırpıyorum. Hiç mikser kullanmaya gerek yok. Elinizle de bir tel çırpıcıyla bu şekilde iyice çırpabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengi gayet güzel bir şekilde açıldı. İstediğimiz renge ulaştı. Ve artık diğer malzemelerini ilave edeceğim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Ve tekrar iyice çırpmaya devam ediyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik irmik ekledim ve tekrar iyice çırpıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet, harcı iyice çırptım. İçerisine unu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir pakette vanilya ekledim ve iyice çırpmaya devam ediyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Tüm kullandığım bardak ölçüm 200 milimlik klasik, herkesin evde bulunan bardak ölçüsü. Mutlaka pürüzsüz bir şekilde iyice çırpmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum. Lütfen sizler de kontrollü ekleyin. Çünkü yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi, markası farklılık gösterebilir. 2-3 yemek kaşığı eksik ya da fazla kullanmanıza sebep olabilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, kıvamı bu şekilde olacak.
Ve tatlımızın hamuru hazır. Geçelim tavaya yağlamaya. Biraz tereyağı ile tavayı iyice yağlayacağım. Mutlaka bu tarz tariflerde tavanızın yanmaz yapışmaz olmasına çok fazla özen gösterin. Aksi halde farklı tavalarda yapışma ihtimali çok fazla. Şöyle tereyağı ile her yerine iyice yağladıktan sonra harcımı içerisine alıyorum. Evet, tavada çok pratik bir tatlı tarifi. Evde fırını olmayanlar, fırını bozuk olanlar, fırını açmak istemeyenler için gerçekten çok ekonomik ve çok pratik bir tarif verdim bugün sizlere. Umarım videomu keyifle izlersiniz. Elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle iyice düzeltelim. Her tarafı eşit kalınlıkta olmasını özen gösterelim. Evet teyzeleri, benim kızımın en sevdiği tatlıdır bu.
Evet, en sevdiğim tatlı.
Değil mi kızım? Çok sever benim kızım.
Evet.
Bugün de bana eşlik etmek istedi.
Herkese merhabalar. Annemin kanalına hoş geldiniz.
Canım benim prensesim, teşekkürler. Evet, tatlım hazır ve ocağa geçiyorum. Ocağın büyük gözünü aldım ve en kısa yanıyor yanmıyor derecesini mutlaka ayarlayın arkadaşlar. Aksi halde çok çabuk kızaracak ve içi çiğ kalacaktır. Tava yaptığınız tava tariflerinde mutlaka ocağın kısık olmasına özen gösterelim. Ben en kısıkta pişirdim. 15 dakikada pişti zaten. Bakar mısınız? O kadar güzel kızardı, o kadar güzel pişti ki anlatamam sizlere. Kapağını kapatmadan diğer yüzünü de bu şekilde kapağı açık bir şekilde pişireceğim. Tatlım pişti ve soğuyan şerbetiyle buluşturacağım. Tatlımın sadece ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. 2 dakika kadar, fazla değil. Daha sonra şerbetini üzerine veriyorum. Bakar mısınız nasıl güzel şerbetini çekiyor. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Nar gibi kızartalım. Şerbetli tatlıları mutlaka kızartarak yapın arkadaşlar. Çünkü şerbetini verdikten sonra bir tık rengi açılıyor. Onun için kızartmayı özen gösterin. Şerbetin hepsini veriyorum. Zaten hepsi çekecektir. Bu şekilde 2-3 saat bekletiyorum.
Evet, şerbetini tamamen çekti ve tavada dilimliyorum. Ben tavada vermek istemiyorum şerbetini derseniz piştikten sonra farklı bir tepsiye alarak şerbetleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben görsel açısından bu şekilde yapmayı tercih ettim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Antep fıstığı ile son dokunuşlarını yapıyorum ve tatlım servise iftara hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Tavada revani tatlısı. Tatlımı dinlendirdim. Tabii ki ben dinleniyor sanırken 3 dilimini yemişler bile. Afiyet şifa olsun. Kurtardık yine. Şöyle göstereyim yakından. Gerçekten çok seveceksiniz. Çünkü inanılmaz pratik bir tarif. Zaten görüntüsü her şeyi anlatıyor. Bir de sizlere çatalla iç dokusunu, şerbetini nasıl çektiğini göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Mutlaka deneyin. Yorumları da görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin yorumları ve görüşleri benim için çok değerli ve çok kıymetli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.